Selamun aleyküm herkese. Bugün gelincik, develik, karışık otlardan toplayacağız. Acı marul. Böyle sizlerle de kısacık paylaşmak istedim. Burası bizim mantarlarımızın çıktığı yer. Eşek topları da, eşek helvaları da çok güzel. Eşek helvasının kızartması da çok güzel olur canlarım. Şöyle biz topladık. Bunu ben havuçlu patatesli bunları güzelce kaynatırım. Çok da güzel olur. Ailecek severiz. Doğanın bize vermiş olduğu güzellikler canlarım. Hem mantar topluyoruz. Hava şu anda soğuk. üç dört derece ama gene de mantarlarımız çıkabiliyor yani. Önceki kadar değilse de gene de buluyoruz yani. Gelinciklerin bir ince yapraklısı var. Bir de şöyle kalın yapraklıları var. İneklerimize baktık. Kimine çırpma yapacağız otlarımızın, kimine kavurmasını yapacağız. Bazı mantarlarımız da böyle şöyle görüyorsunuz kurtlanmışlar. Çünkü bazen her yerleri belli de olsa gelip dolaşıyoruz ama e, göremeyebildiklerimiz de bozulabiliyor yani. Bundan da tazelerinden alacağım. Çünkü bu eşek helvası canlarım. Bunun da yapraklarını kullanırız. Bunu da biliyor musunuz bilmiyorum. Şahdere otu. Her derde deva. Bakınız. Bunlar da kavurması güzel olur. Ebe kümeci bu da. Bunun da yemeğini yapıyorum ben pirinçle. Sade yapraklarını kullanıyorum. Bazen yaprakları büyük olanların da dolmasını da yapıyoruz. Mantarlar hava soğuk olduğu için şöyle yakından göstereyim size. Erime duruyorlar. Şıkır şıkır. Fıkır fıkırlar bakınız canlar.
Mantarlarımız soğuktan buruşmuşlar. Çamurlarını da böyle ayıklıyoruz ki yıkaması, temizlemesi kolay olsun diyerekten. O otun ismini biliyordum ama Semiha abla şu anda aklıma gelmedi. Beyaz bir şey diyeceğim geliyor. Beyaz ilanı mı? Değil. Bakınız canlarım, şuradan kestim ben ama şuradaki lahana bakınız. O kadar gıya gıya çıkmış ki. Bakınız. Yakın çekim yapayım. Ama artık gittikçe havalar da soğuyor canlarım. Olurlar mı olmazlar mı bilmiyoruz. Şu anda gözümüze geçeni almaya çalışıyoruz. Mantar mı? Bakınız canlar. Bunlar hep sonradan çıkan mantarlarımız. Şimdi geçen de yağış oldu ya, havada soğuyuverdi.
Şunu göster.
Hmm. Hem ot topluyoruz canlarım, hem mantarlarımız. Semiha abla. Semiha abla kolay gelsin.
Sağ ol canım, bak mantarımızı bulduk.
Kesmesi çok çok güzel değil mi? Kesmesi.
Evet. Çok büyümüş bir de bunlar.
O otun ismi aklıma hiç gelmiyor ya. Bak şu anda. İnşallah aklıma gelir.
Beyaz
Beyaz diyorum ben de, bak gerisi getiremiyorum. Beyaz bir şey. Dur. Acımsı oluyor ama kansere bile iyi geliyor deniliyor. Öyle biz.
bir kilo gelecek yani.
Aynen. Geçen de çıkmıştık, bir kilo gelmişti canlarım bir tanesi. Havada bayağı soğuk yani.
Bu sefer çok çıkmış, iki gün o da dedi.
Aynen o dostu hemen büyüyorlar. Şunlar ufak ama onları da alalım istersen. Hı. Geçen de zaten gıyır gıyır onlar çıkmıştı. Şöyle görüyorsunuz canım. Bir tane de otların içinde şahtere otu buldum. O da çok faydalı. Otlağımı da de öte başa koydum. Bu tarafta fazla çıkmıyor zaten mantar. Biz yavaş yavaş öbür başa doğru gideceğiz. Ama ara ara tabii ki gelinciklerimizi de alıyoruz. Hepsini bundan kendimiz yiyemeyiz tabii. Eşimize, dostumuza da veriyoruz. Komşucuklarımıza. Geçen de vermiştim. Çok sevindiler. Börek yapmışlar.
Çırpma yapmışlar. Her zaman ıspanak olmuyor canlarım. Her şeyi mevsiminde yapmaya çalışıyoruz ama bu sene ıspanaklarımız bizim çok bahçeye inek damının yanına ekmiştik. Çoğunluğu dereotu şey çıktı, tere çıktı. Ispanaklarımızı boğdu yani. Ama gene de bize yeterli geliyor ama bunun yeri daha başka. Gelinciğin yeri. Burada da beş altı bulduk. O da sanki böyle gar havası. Geçen de bu tarafta bir tane mantar bulmuştuk. Her gelişimizde canlarım bütün yazdır Allah rızkımızı veriyor. Eşe dosta da veriyoruz. Buluyoruz yani. Şunu da alacağım. Göbeği çok güzel çünkü. <clears throat> Hmm. Görüyorsunuz canlarım. Doğanın bize verdiği zenginlikler. Eve de varınca hem soluklanıyorum hem bunları ayıklıyorum. İstediğim altları toprağa değen yerler güzel olmayabiliyor. Taze yerlerine. Eşek helvası diyoruz biz ama sizler tabii ki neler diyorsunuz bilmiyorum. Böyle gezerken mantarlarımızı da toplayacağız. Soğuk oldukları için normalde beyaz ama böyle de kararabiliyorlar. Evde güzelce ayıklıyoruz. yedi sekiz suda arınabiliyor. Aynı yerinde buldum gene Semiha abla. Bir dahakine de bunları alırız çünkü ufacıkla. Şu bir tane büyük. Şunu alabilirim. Şöyle bakınız. Bunu da alabilirim. Hı. Bakınız canlarım. Aynı ottan gene gördük. Beyaz açıyor. İki cins bu. Bu ot. Kaynatıp da kızartıyoruz biz onu. Biraz kartmış ama olsun.
Yavaş yavaş. Her yerde de görüyorsunuz gelincik olmuyor canlarım. Karşıya gidelim. Bu tarafa da yazdan soğanlarımızı ekmiştik. Böyle tohumunu ekip soğan ekmiştik. Olmadılar. Şimdi böyle kopartıp kopartıp kısırlara koyuyoruz canlarım. Şöyle tazesini yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hmm, bak. Buradaki de büyümüş Semiha. <clears throat> Görüyorsunuz canlarım. Oo, oh, oh. Kökünü bırakıyoruz ki gene şey yapsın. Patlasın diye dikten. Semiha abla çamurlarına sen bak da. Küçüklerini de bırakıyoruz. Bir dahakine yine büyüyor. Şöyle. Hiçbir şey yok bak canlarım. Nasıl tertemiz. Kökleri kalın kalın. Bu kökün olduğu yerden tekrar bir daha çıkabiliyor.
Çıkabilir.
Her yerde görüyorsunuz gezerken bulabiliyorsun. Geçen de bir de şu tarafta bulduk değil mi? Var mı? Dikenler kaplamış burayı da canlarım. Burası böyle köyümüzün artık suyu akıyor. Dere yani. Şunu da alalım Semih abla. Ben böyle mantar videolarını çok seviyorum. Kopardırken sanki ben koparıyormuşum gibi izlerken çok hoşuma gidiyor. Sizlere çekim yapmak istedim bugün gene. Şunu al bakalım Semih abla. Kuşların sesleri çok güzel. Evet. Kuşların sesleri cıvıl cıvıl. Kökünün dibinde, dikenlerin dibinde de Şuradaki de bakınız canım. Size yakın çekim yapacağım. Şuna bakınız. Şıkır şıkır. Bakınız.
Bir dahaki gelişimizde de o.
Evet, şuna bakınız. Çok güzel. Tikenlerin altlarında da vardı. Bu tikenlerin saplarını kavursak olur inan ki. Çok güzel olmuş da baksana.
Hmm.
Hmm. Bunların bu tikeni de yiyoruz biz. Böyle sıyırıyorsun. Birkaç tane alam Semiha abla. Çok tazeler. Öyle. Bakınız canlarım. Bunun tikenlerini sıyırıyorsun. Sarımsaklı ekşili çok güzel oluyor. Şimdi tam yeme zamanı bunların. Tam tamına yeme zamanı. Eve gidince sıcağı görünce de bunlar yumuşar. Bunlardan da alalım. Sıyırması daha kolay olur. Eldivenle sıyırırız. Eşek toprağıyla birlikte kaynatırız yani. Şu an güzelliğine bakınız. Börülce gibi olur bunlar canlarım. Börülce gibi. Yemeğe doyamazsın şimdi Semiha abla, değil mi?
Evet, çok lezzetli oldu.
Çünkü şey çok böyle taze. Şurada da var bir tane Semiha abla. Şurada. Burada otun altında. Taze olduğu için hiç eline tikenleri bile batmıyor yani. Hı hı. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Artık oradaki büyümüş. Bak toprağı biri kabartmış. Kabartınca da bu taraflardan rahat yok. Hava yağışlı olduğu için de biraz bunlar siyah olmuş.
Şunlara bakalım.
Dur Semiha abla, onları ben sana keserken bakayım.
Oo.
Şu tikenlerimi şuraya koyayım. Bakınız canlarım, şunlar da geçenden kalma. Bak kökünün yanı başında olmuşlar. Oy. Şöyle ben dur Semiha abla, şöyle yapayım da. Oo, şunun güzelliğine bak ya. Ağacın kökü kadar var. Senin şeylerini kes. Oh. Kökünü kes. Güzelliğine bakınız canım. Bugünkü nasibimiz.
Kes kes sapını. Koy da ayarlarız. Bakarız uçlarına. Kurtlu atarız. Tazesi uç kısımlarına bakarız. Nasıl?
Kurtlu.
Hmm. Geçen de otun içinde görmediğimiz için kimilerde büyük olanlar da kurtlanmış canlar. Hmm. Bunlar taze.
İki günde büyüyor ya bunlar zaten.
Aynen. Böylesi çok tazeleri güzel oluyor. Burada da birazcık kuş otu. Şu kuş otlarının güzelliklerine bakınız canlar. Bakınız bakınız. Çırpma yaptığımız zaman şeyin içinde çok güzel oluyor bunlar. Hmm, dikenlerden birkaç daha sık mı? Bak biricik şunlara bak. Göbeklerine. Hmm. Bu bölge mantar bölgesi canlar.
Mantar bölgesi.
Burada daha çok oluyor böyle.
Soğan kavuracaksın.
Hmm. Ben kaynatıp da yağlı tuzlu yapıyorum ben o dikenleri.
Oluyor da oluyor. Soğan kavurup da içine hemen koyacaksın.
Hmm.
Hiçbir şey koymadan.
Hı hı.
Bu da
Şunlar da ufacık ama sudan artık şey yapmışlar. Bunlar da almam alacağız. Oo, dağılmış bile. Bazıları da diken. Bakın şimdi bunlar da bu. <clears throat> Yağmur çok yağdığı için erken büyüyenler kurtlu olabiliyor. Daha bayır gezsen bu kadar melki bulamazsın canlarım. Görüyorsunuz. İnsan nasibi nerede olacağı belli olmuyor. Biz de bu, bu yazın bu kış zamanına kadar hep yedik yani. Bu kenar kuytu olduğu için her zaman bulabiliyoruz. Ama bundan sonra da tabii gördüğünüz gibi her yeri tiken kapladığı için biraz bulması zorlanabileceğiz. Biraz zorlanabileceğiz. Şu anda şuna bakın. Bakınız, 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 bakınız.
Bu kökü kalsa bile canlarım burada görüyorsunuz. Bu kökten tekrar olabiliyor. Dibinde gıyır gıyır. Hmm, burada bir tane daha. Peki. Şey bulduk. Kuş otu canlar. Çok güzel, tazecik. Görüyorsunuz. Yemesinden çok toplaması daha çok zevkli canlarım. Geçen de bunları bak görmemişiz. Görüyorsunuz bak şu kısmı kurtlanmış. Bakalım bu kısımları nasıl bakacağız. Bazıları tamamen kurtlanmış. Üst kısımları nasıl bilmiyorum da. Çok büyük. Sağlam yerleri böyle. Bir şey sanki elemiş Semiha abla bunları.
Kurt,
Da derince aldım ama.
kurt eliyor.
Hmm. Kendi dediği de üstünden bir şeyler elemiş. Yani şöyle sapından da aldım. Sen gene de kontrol et. Kökü. Köküne bakınız canlarım. Sanki karınca mı eledi artık bilmiyorum.
Şey kakayı
Çokça. Hı hı. Böyle tazeken bakınız canlar. Şuna bak, şuna şuna şuna. Bunlar da bir dahaki sefere inşallah.
çok durmayacaksın
Üç gün yetiyor işte.
Çok durdu mu?
Semih abla sen bundan çamurlarını ekle. Bu kökünden tekrar canlarım oluşuyor. Bazen otlu yerlerde de göremeyebiliyoruz.
Bakınız. Bu nasıl olduysa işte gene öyle. Ufak ama kurtlu. Bakınız.
Geçenki kalanlar bunlar.
İşte bak. Çok büyük de değil ama başka türlü bir şey.
Bırakmayın. Bırakmayacağım.
Şöyle kök.
Kurt eylemiş geçenkiler işte.
Evet. Şunun kökü kaldığı zaman gene bize tekrar verecek. Şu kökler yeterli geliyor yani. Acık hava sıcak gitsin buruşuyorlar canlarım. Acık hava soğuk gitsin eriyorlar. İşte. Biz de bazen yoğun oluyoruz. Bazen arkadaşlar da toplamayı seviyorlar. Onları da getiriyoruz. Hem hava alıyoruz. Her zaman toplamaya geldiğim zaman çekim yapamıyorum ben ama bugün yapmak istedim. Bakınız. Bayağı bir aldık. Kartmasın. Yazında bundan çiçekler olduğu zaman ben şey yapıyorum. Şerbet yapıp yazın soğucuk içiyoruz. Bakınız canlarım, burada da mantar varmıştı ama gördüğünüz gibi erimiş gitmiş. Yavaş yavaş artık evimize gideceğiz. Havamız da yağdı yağacak ama havayı yağışlı göstermiyor hava raporu. Umarım videomuzu severek ve beğenerek izlersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.